Özlemek ne ağır yük omuzlarıma, ne uzun yol yarınlarıma, ne yorgun bir sabah, yine sensiz yorgun bir imtihan, sensiz oluşuma verilen en büyük bir ceza. Arsızlaşan yalnızlığımın özlem dolu yağmurlu gününden düştün mısralarıma. Her damlanı yuvarladım sensiz kokan sitem dolu satırlarıma. Kalbini ferah tut ey sevgili yar, sitemim sana değil, sensizlik adına düşen sol yanıma. Bilir misin sen içimdeki seni, huzurum desem yarım, nefesim desem eksik, geleceğim desem dünlerim karanlık, İstediğim duam desem aminlerim eksik. Sen var ya gece gözlüm, ruhuma sahip olmasını istediğim, bedenime sinen en güzel kokum, hasretim, özlemim, sen gece gözlüm sen. Geleceğime tutunduğum en güzel umudumsun. Seni sevmek en acısızı olsa da sinemde yine seni severim. Bıkmadan, usanmadan senli yalnızlığımı, seni özlediğim her karanlık anıma ışık yaparım. Hayalin ile hasretliğine meydan okurum. Ey hasret gözlüm, gözlerine dalıp gecenin huzuruna yine, yine yeni günüme merhaba derim. Gelmesen de yarınlarıma, her yeni günüme sensiz merhaba derim. Merhaba.